Ben Atilla Karaoğlan'ın ne konuştuğunu çok merak ediyorum. Mesela ne konuştu? Mesela Oğuzhan Çakır'ı, çünkü Oğuzhan Çakır dikkat edersen kendine güvenip penaltıları çaldı mı?
Çalmadı.
Bak ben hayır bir şey söyleyeceğim işte abi.
Çalmadı. Bu mecbur kıldı. <laughs>
Yani kendine güven. Mesela ben hakemim. Pozisyonu gördüm. Düdüğü çaldım.
Hayır. O çalmadı.
Çalmam lazım değil mi?
Bu hakem, çok özür diliyorum.
Çalmam lazım abi.
Bu hakem daha önce maç yönetmiş mi?
Benim çalmam lazım. Hayır.
Bu hakem.
Yönetiyor abi o da Oğuzhan Çakır.
Oğuzhan Çakır.
He.
Tabii tabii.
Ne maçı yönetmiş mi?
Yok yani yönetmiş mi böyle büyük
Abi lig hakemi işte.
Yöneten bir hakem ya. Genç bir hakem.
büyük maçlar 25 yaşında
Genç hakem.
Evet.
onu
26 yaş.
Büyük maç, böyle büyük maç falan yönetmedi.
biliyorum.
Yönetmedi hiç.
Yok.
Yönetmemiş.
Daha bugüne kadar Fenerbahçe ve Trabzon'un da hiç maçını yönetmedi.
Yönetmemiş.
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim. Böyle bir maça vermek hakikaten şey mi?
Ne olur verebilirsin abi. Ben verebilirim. Burada sıkıntı hakem.
Sadece Galatasaray Kasımpaşa maçını yönetti.
Bak abi. Tamam bir şey söyleyeceğim. Burada sıkıntı bak Oğuzhan'da değil. Burada sıkıntı Atilla Karaoğlan'da. O zaman Atilla Karaoğlan orta hakem olsaydı <laughs> Oğuzhan Çakır VAR'a geçseydi.
O belli, o belli abi. Abi
Madem bu karar verecek Selim abi.
bu kadar rahat idare edemezdi orta hakem olsa.
Şimdi bak ben bunca zaman bak şimdi yok.
Oradan daha rahat idare ediyor.
Belli ki hakem bir etkiyle maça çıkmış çocuk.
Abi canım.
Nasıl çıkmış biliyor musun? Atilla Karaoğlan'ın baskısıyla çıkmış.
Tabii.
Bak şöyle çıkmış. Bir hakem önünde o 3 metrede 5 metrede olan bir penaltı pozisyonunu görmesi lazım abi.
Görmez olur mu ya?
Bir tanesi düdük çalmadı.
Ya Adnan, ben senin yanında yemekte Ferhat Gündoğdu'ya siz dedim bu Atilla Karaoğlan'a kardeşim neden veriyorsunuz sürekli dedim.
Bekledi. Bekledi. Evet. Evet.
Bu adam Galatasaray, Fenerbahçe Galatasaray maçında penaltı uydurdu mu?
Doğru. Onu sordun.
Uydurdu dedi.
Uydurdu. Uydurdu.
Sonra da ben kendisiyle konuştum, gereken ikazı yaptım dedi. Ben bu adamın zaten hiçbir yani çok kötü, dünya kötüsü bir hakem olduğunu ve art niyetli olduğunu zaten orada söyledim. Ferhat Gündoğdu'nun, MHK Başkanı'nın zaten bu adamı VAR'a ataması bana göre kasıttı. Yani sonuçta sen bu kadar şaibeli, bu kadar legalleşmişte, legallikten uzak bir hakemi neden veriyorsun bu maçı?
Sence neden?
Efendim?
Neden?
Kaos yaratmak için.
Ah.
Bir şey daha söyleyeyim mi?
Kaos ya bir dakika abi. Abi bir dakika, bir dakika abi.
Beyler bir dakika bir dakika.
Bu adam hiçbir işi
Kaos.
Bak
Hayır. Kaos
göreve layık
bunun
bir dakika.
değil abi.
Kaos yaratmak kimin işine gelir? Yarar. Soru sen bize soruyorsun. Biz de şimdi devam edelim. Ne güzel.
Galatasaray işini ya.
Akıllıca konuşacağım. He?
Galatasaray işini ya.
Bravo abi.
Fenerbahçe'nin içine gelmez mi?
Ben sana gelmez.
Bana niye gelsin ya?
He?
Kaybeder.
Zaten bana hücum ediyorlar.
Bak.
Bana ne gelsin?
Abi sadece Galatasaray işi. Bak abi.
Sen ne söylüyorsun?
Sadece Galatasaray işine de yaramaz.
Galatasaray olduğu zaman zıplıyorsun orada.
Hayır.
Allah'tan yani Selim abi sen benden büyüksün de sana saygı falan duyuyorum yani kusura bakma yani. Özür diliyorum.
Hayır, ne söylersen söyle abiciğim.
Yok abicim yok. Yok yok hayır yok.
Söyleyebilirsin abi terbiye çerçevesinde.
Ya saygı duyulmak ayrı,
Her şeyi söylersin.
Sen
Ben öyle
fikirlere katılıp katılmamak ayrı bir şey. Biz burada fikirleri
fikrini söylesen Gökmen.
hiçbir gün ben sana kalkıp hakaret etmedim.
tartışıyoruz.
Etmem de ayrıca. Ama ettirmem de.
Ya buradaki yorumcular keşke Türk futbolunu yönetiyor olsa, Türk futbolu zaten <laughs> pürpak olur, tertemiz olur.
Oğlum bak sahadaki hakemle saka hala farkında değilsiniz abi.
Bu adamlar bu molozlar yönettiği için, federasyon başkanı için demiyorum. Bu hakemler ve art niyetli bu hakemler yönettiği için bu kaos ortamı oluyor. Bunların hakemlikle uzaktan yakından Alakası yok.
Sahadaki hakemle bak. Vardaki hakem şey gibi düşün, askerlik gibi düşün. General ve asker, ast yani. Teğmen, general. Oradakiler tecrübeli sözde. Vardaki hakemler general hepsi. Hepsi general. Belli yaşa almışlar, belli zamanda küfür yemiş falan hakemler. Burada genç, sahanın içindeki de genç hakem. Oradaki ast çağırdığı zaman bu şimdi öyle bir şey ki sahadaki ast yukarıdaki üst. Yukarı gidemiyor. Gittiği zaman da eninde sonunda bu çıkıyor işte. Karaoğlan verdi mi vermedi mi verdi mi vermedi mi o tartışma oluyor.
Trabzon'un paylaşımı bu.
Ast üst olacak abi, yoksa ikisi de ast olacak ya ikisi de üst olacak. Başka türlü çıkar yolu yok abi, yok.
Ama olmuyor orada.
Trabzon'un paylaşımı bu.
Yok.
Bravo VAR hakemi, VAR odası.
Yok.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Böyle bir
Yok.
Bak buradan bence Ali Koç'a ve Fenerbahçe'ye bir operasyon var.
paylaşım yapmışlar. Savaşçım bir Ertuğrul Bey'i arar mısın?
Söyleyeyim abi.
Şey demiş.
Buradan Ali Koç'a efendim devam
Bir dakika.
Taraftar bile onu istiyor babacığım ya.
edeyim mi?
Taraftar bile yeter artık Ali Koç bırak diyorlar ya.
Abi yok, şöyle bir şey söyleyeceğim. Sana burada bir operasyon var.
Bırak ya, taraftar
Şimdi
Küfür ederim bana yakışmaz sonra lütfen demiş.
da bıktı be.
tamam.
Şu anda belki hani reklam dönüşü tekrar bir deneyelim.
Başkan da çok tamam.
Biz küfür ettirmeyiz zaten, biz başkanı sakinleştiririz.
Şunu demek istiyorum. Burada dikkat et, bu Trabzon Fenerbahçe şeylerinde hep bir dünya var. Ne var? Kavga var. Doğru mu?
Oradan besleniyor.
Bazen sahanın içinde, bazen sahanın dışında ama hep bir provokasyon var. Bakın dikkat edin. Çok tehlikeli bir nokta var. Buradaki nokta bizi ayrıştırmak.